Sınırlarımızı açtığımız saatten beri Avrupa'ya yönelenlerin sayısı, evet, şu anda yüz binler oldu. Daha da olacak. Bu sayı yakında milyonlu rakamlarla ifade edilecek. Şu görüntüleri görüyorsunuz. Şu sırtını görüyorsunuz. Bunlar sende durmayacak ki. Sen de aç kapıyı. Batı'nın o zengin memleketlerine, avro zengini, dolar zengin memleketlerine senin üzerinden gitsinler.
Türkiye'de
Niye bu kadar engelliyor da bunlara bu Nazi işkencelerini yapıyorsun?
Ne gazı bilmiyoruz. Çocuklar orada bayıldı. Ambulanslar da çıktı. Orada hiç kimse kalmadı. Şu ana kadar vuruyorlar, devam ediyorlar yani vurmaya. En çok bebek olanlar onlar bayıldı hemen. Gazdan. Yetiştirdiklerini ambulanslar
Biz hırsız değiliz. Biz Avrupa'yı geçmek istiyoruz. Biz de insan değil miyiz?